Hadi Ahmet. Uçtu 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 Ahmet uçtu. Aha, Ahmet hayır hayır hayır. Ne yapacaksın şimdi? Şimdi ne yapacaksın? Onu bırak, pis oldu. Hayır hayır, elini sürme.
Hadi.
Başka nereye gideceğim?
Hadi gel. Miraç o taraftan değil. Hadi gel oğlum.
Hadi Ahmet. Ahmet gel. Hayır hayır sakın sakın. Hayır. Hayır öyle değil. Düz kay, düz kay. Düz kay. Hadi Ahmet bak. Tamam hadi dene bakalım. Tamam hadi. Tamam bak anne Gül. Bak abiler gitti ha. Hadi gel biz. Koş koş koş. Koş onlara yetiş.
Bak Miraç geldi sana sarılmaya.
Miraç sarıl abiye Miraç. Miraç. Bak.
Anne gel, anne gel sarıl. Abi, abi.
Miraç.
Abiye bak, abi daha bana sarıl.
Abiye sarıl.
Aferin.
Aferin.
Hadi gel.
Hadi Miraç.
Hadi koş, hadi koş.
Hadi Ahmet, Ahmet, Ahmet bir bay bay yap. Hadi bay bay yap. Söyle kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Ahmet sen de bay bay yap.